Bugün özel bir şehirdeyiz. Konya'dayız.
Sanayicilerimizin, iş dünyamızın, teknokentlerimizin burada bulunmasından son derece memnun olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Çok önemli bir etkinlik. Bizim gibi şirketlerin bu gibi etkinliklerde özellikle dijital dönüşüm hikayelerini anlatmaları için önemli bir fırsat sağlıyor.
Bugün burada sizlerle beraberiz. İnanıyoruz ki bu etkinlik yeni fikirlerin, yeni iş birlikteliklerinin oluşmasında vesile olacak. Sonuçları bakımından da güzellikler getirecek.